Mustafa Kemal Atatürk hakkında neler biliyorsun? Evet çocuklar, Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda milli mücadelenin başkomutanıydı değil mi? Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusudur. Şimdi metnimizi okuyalım. Ali ve Ayşe kitap okumayı çok seviyorlar. Okuduklarını birbirlerine anlatıyorlar. Ayşe, benim kitabımda Atatürk anlatılıyor. Atatürk'ün annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'ymiş. 1881 yılında Selanik'te doğmuş. Atatürk çok başarılı bir öğrenciymiş. Öğretmenleri onu çok severmiş. Aa, bak, Atatürk de kitap okumayı çok severmiş. Tıpkı bizim gibi. Evet, biz de okuyup çok başarılı olmalıyız. Atatürk asker olmak istiyormuş. Bu yüzden askeri okula gitmiş. Okulu bitirip asker olmuş. Yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için savaşlara katılmış. Atatürk'ün liderliğinde savaşları kazanmışız. Atatürk vatanını çok sevmiş. Vatanı için çok çalışmış. Mustafa Kemal Atatürk 10 Kasım 1938 tarihinde hayata gözlerini kapadı. Atatürk'ün anıt mezarı Anıtkabir'dir. Anıtkabir başkentimiz Ankara'dadır. Evet, birinci etkinliğimizde vatan ve lider denilince aklımıza gelenleri yazalım. Kelime çantamızı dolduralım. Evet çocuklar, vatan dediğimizde aklımıza ülke, bayrak ve toprak gelir. Lider dediğimizde ise önder, ileri görüşlülük ve Atatürk gelir. İkinci etkinliğimiz. Haydi kelimelerle cümle yazalım. Vatan kelimesiyle ilgili bir cümle yazarsak eğer, siz de aklınızdan geçenleri yazabilirsiniz. Ben buraya vatanımı çok seviyorum cümlesini kurdum. Lider kelimesiyle ilgili de Atatürk liderliği ile savaşları kazandı cümlesini kurabiliriz. Üçüncü etkinliğimizde cümleleri uygun kelimelerle tamamlayalım. Asker, Zübeyde Hanım, Ali Rıza Efendi, Selanik'te. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Atatürk'ün annesinin adı Zübeyde Hanım'dır. Atatürk'ün babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Atatürk asker olmak istiyordu. Bunun için çok çalıştı ve başardı.
Okudum, anladım, cevaplıyorum. Atatürk hangi özelliklere sahipmiş? Çok kitap okuması ve başarılı bir öğrenci olması özelliklerine sahipmiş sevgili çocuklar. Atatürk yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için ne yapmıştır? Savaşlara katılmıştır. Senin hangi özelliklerin Atatürk'ün özelliklerine benziyor? Evet, bu sorunun cevabını siz kendiniz düşünerek de cevaplayabilirsiniz. Ben Atatürk'ün en çok kitap okumayı sevmesi özelliğini sevdiğim için, ben de kitap okuduğum için buraya kitap okumak yazdım. Beşinci etkinliğimiz. Okuduğumuz metnin konusunu yazalım. Atatürk'ün hayatı anlatılıyor çocuklar bu metinde. Atatürk'e neler anlatmak isterdin? Evet çocuklar, neler anlatmak isterdiniz Atatürk'e? Bunu bir düşünerek kendiniz cevaplandırabilirsiniz. Altıncı etkinliğimiz. Resimde gördüklerimizi yazalım. Şimdi görselde gördüğümüz şeyler, kitap okuyan bir çocuk var ve Atatürk'ü düşünüyor değil mi çocuklar? Selim Atatürk'ün hayatını anlatan bir kitap okuyor. Atatürk'ün çok kitap okuduğunu düşünüyor olabilir. Okumayı çok sevdiğini düşünüyordur, değil mi? Ve bu onu çok mutlu etmiş. Evet, 7. etkinliğimize bakalım. Merhaba arkadaşlar. Cümleleri yazarken bazı hatalar yaptım. Onları düzelterek yazalım. Evet, birinci cümlemize bakalım. Bizim vatanımız Türkiye'dir cümlesi. Evet sevgili çocuklar. Bizim vatanımız Türkiye'dir cümlesinde ki hatalar şunlardır. Türkiye özel isimdir ve baş harfi büyük yazılır. Ve cümlenin sonunda mutlaka nokta koyarız değil mi? Cümle bittiğinde noktamızı koymalıyız. Atatürk savaşlarda milletine liderlik yapmıştır cümlesindeki hatalar ise cümleye büyük harfle başlarız. Atatürk sözcüğü zaten özel isim olduğu için cümlenin başında da, ortasında da, sonunda da neresinde kullanırsak kullanalım her zaman baş harfi büyük olmalıdır. Ve cümle bittiğinde mutlaka nokta koymalıyız.
Ali ve Ayşe kitap okumayı çok seviyorlar. Ali ve Ayşe özel isim olduğu için mutlaka baş harfleri büyük yazılmalı. Cümleye zaten büyük harfle başlamalıyız ve cümle bittiğinde yine noktamızı koymayı unutmamalıyız. Ali neden Atatürk gibi olmak istiyor? Evet çocuklar, Ali yine özel isim olduğu için cümlenin neresinde kullanırsak kullanalım mutlaka Ali'nin baş harfi büyük olmalı. Ayrıca cümleye başlarken mutlaka büyük harfle başlamalıyız. Bu birinci kuralımız. Diğer yapılan hata ise bu bir soru cümlesidir sevgili çocuklar. Ali neden Atatürk gibi olmak istiyor dediğimizde bir soru cümlesidir. O zaman cümlemizin sonuna burada nokta değil de soru işareti koymalıyız sevgili çocuklar.